Merhabalar canlar. Bugün sizlerle kampımızın yirmi ikinci günündeyiz ve bir A Y T denemesiyle karşı karşıyayız. A Y T denememizde trigonometri ile geometrinin içerisinde olarak hazırladım arkadaşlar. on iki sorumuzdan oluşuyor ve ilk sorumuzla başlıyoruz. Efendim sinüs x bölü kotanjant x artı kosekant x eksi sinüs x bölü kotanjant x eksi e, kosekant x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Gençler, sinüsü s ile gösterelim. Kosinüs, kotanjantı arkadaşlar kosinüs bölü sinüs, kosinüsü c ile göstermiş olalım. Artı kosekantı ise bir bölü sin olarak göstermiş olacağız. Diğer tarafta da aynı işlemimizi yapacak olursak ne yapıyorum? Paydalar aynı olduğundan dolayı arkadaşlar ters çevirip çarpmış oluyorum. Yani s kare bölü kos, e, kosinüs artı bir. Diğer tarafta s kare bölü kosinüs eksi bir gelmiş oldu. Efendim sin kareler nedir dersem sin kare gördüğümüz yere bir eksi kos kare yazabilirsiniz canlar. Bakın bunları yazdık. Ve bunların iki kare farkından dolayı ne olduğunu söyleyeceğiz. bir eksi kosla bir artı bir artı kosun çarpımı olarak düşüneceksiniz. bir artı kos. Diğer taraftan bir eksi kosla bir artı kosun çarpımı olarak düşüneceksiniz. Kosinüs eksi bir. bir artı koslar bu tarafta giderken bu tarafta da bakın kosinüs eksi bir ile bir eksi kosu götürürken yukarıda ne kalacaktır? bir eksi bir kalacaktır. Eksi bir ile önündeki eksiliği çarpıyorum. Artı olarak geliyor. O zaman bu taraftan bir eksi kos gelirken bu taraftan bir artı kos geliyor. Koslar gitmiş oluyor. bir artı birden iki istenilen yanıt olmuş oluyor diyoruz canlar. Geçelim iki numaralı sorumuza. <clears throat> ÖSYM'nin arkadaşlar bunu koordinat sistemine taşıyabiliyor. Bazen arkadaşlar bazen e, dikdörtgenin içerisinde, bazen karenin içerisinde, bazen dik üçgenin içerisinde her türlü bununla ilgili sorular gelebiliyor. Ne sorusu bu dersek arkadaşlar toplam fark formülü sorusu diyebiliriz diyoruz. Bakın E C'mize üç, E B'mize iki, D F'mize bir, F C'mize ikiyi koyduk. Karşılıklı kenarlar eşittir. O zaman üç ve beşi koyduk. Arkasından şuraya x, buraya y açısı dersem arkadaşlar.
Alfa artı x artı y'miz eşittir doksan. Buradan alfa eşittir doksan eksi x artı y gelmiş olacaktır. Peki benden ne isteniyor? Kotanjant alfa isteniyor. Peki kotanjant alfamız neye eşit olacak? doksan eksi x artı y'ye eşit olmuş olacak. O halde arkadaşlar burada birbirlerini doksana tamamlayan açıların kos, kotanjantları tanjantlarına eşittir. O zaman tanjant x artı y gelmiş olacaktır. Tanjant x artı y'nin açılımı tan x artı tan y bölü bir eksi tan x çarpı tan y gelmiş olacaktır. E şimdi bakıyoruz burada tan x'imiz nedir arkadaşlar dersem iki bölü üç. Tan y'miz nedir dersem dik üçgenden bir bölü beş. O halde bunları yerine koyuyorum. iki bölü üç artı bir bölü beş bölü bir eksi iki bölü üç çarpı bir bölü beş. Yukarısı dikkat ederseniz on üç bölü on beş. Aşağısı on üç bölü on beş. O zaman yanıtım bir olmuş olacaktır diyorum. Geçelim üç numaralı sorumuza canlar. Çok güzel bir geometri ile trigonometriyi karıştıran bir soru. Dik yamukta köşegenler birbirlerini dik keserse. Yamuk sorularında köşegenler birbirlerini dik kestiği zaman canlar dışarıdan paralel kenar oluşturuyorsunuz. Bakın şöyle bir paralel çektim. doksan ise burası doksan oldu. iki ise o zaman burası iki geldi. Şuradaki uzunluğumuz x uzunluğumuzu doksandan doksan geldiğinden dolayı Öklit bağıntısından bulabilirsiniz. dördün karesi eşittir iki çarpı x'ten x'imiz sekiz olarak gelmiş olacaktır. Peki x'imiz sekiz ise hemen tanjant b istiyor. B'nin karşısına şöyle dikmemi indirirsem dikdörtgenden dörde iki olacaktır. Buraya altı kalacaktır. O zaman tanjant b'miz, tanjant b açımız dört bölü altıdan iki bölü üç olarak gelmiş olacaktır diyorum. Geçelim dört numaralı sorumuza. <clears throat> Çok güzel bir soru gerçekten de. Yani Ö S Y M eğer ki böyle bir soru sorarsa arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, elenme sorularından bir tanesi olur. Neden diyeceksiniz? Bakın şimdi. Arkadaşlar, şimdi burada ne var? dört sin kare var. dokuz kos, e, sin kosumuz var. Burada ise arkadaşlar ne var? beş kos kare var. Eşittir ikiymiş. Şimdi burada sin kare var, kos kare var, sin çarpı kos var. O halde iki gördüğüm yere ben sin kare artı kos karenin bir olduğunu bildiğimden dolayı iki sin kare artı iki kos kare yazsam.
Ne olur? O zaman burası dört sin kare eksi dokuz sin kos artı beş kos kare eşittir iki sin kare artı iki kos kare olur. Efendim hepsini hepsini bu tarafa atıyorum. O zaman ne oluyor? iki sin kare eksi dokuz sin kos artı üç kos kare oluyor. Eşittir sıfır. Şimdi bu ifadede hocam çarpanlarını ayıramayız mı? Ayırabilirsiniz arkadaşlar. Ama <clears throat> buradan ayırmaya çalışabilirsiniz. Fakat burada iki ve üçten arkadaşlar dokuza ulaşmanız çok zordur. O zaman ne yapacağız hocam? Delta'ya mı gideceğiz diyenler olabilir. Hayır. Arkadaşlar benden ne isteniyor? Dikkat edin. Çekelim. Kot. Peki kot nedir? Kos bölü sin değil midir? Evet. O zaman eşitliğin her iki tarafı sin kareye bölünürse ne olur? Bakın burası iki olur. Bakın burası dokuz. Bakın sinüslerden bir tanesi gider. Kotanjant x gelir. Buradan da üç kotanjant kare x gelir. Bu ifadede dikkat edin, tamamen bir kotanjanta bağlı olarak bir denklem geldi. O halde buradaki kökler çarpımı sizlere kotanjant değerlerinin çarpımını vermeyecek mi? Evet. O zaman arkadaşlar bakıyoruz. C'miz iki, A'mız üç, yanıtımız o zaman iki bölü üçtür diyebilirsiniz derim. Geçelim beş numaralı sorumuza. Çok güzel bir çember sorusu arkadaşlar. Yarım çemberler verilmiş. İçtekine teğet çizilmiş. Hemen içtekine teğet çizildiyse o zaman içtekinin merkezi ile hemen teğet noktası birleştirilir. doksan derece konulur. Aynı durum büyük çember içinde C noktası çapı gören çevre içi olabileceğinden dolayı ona da doksanı koydum. O halde arkadaşlar burada ne oldu? Bir paralellik oldu bakın. Paralellik olunca o zaman benzerlik kullanabilirim. Arkadaşlar burası otuz derece, burası altmış derece. Neden? Çünkü hipotenüsüm sekiz, dik kenarım arkadaşlar dörttür. O zaman otuzun karşısı dört ise altmışın karşısının dört kök üç olduğunu söylerim. E sekize dört ise sekiz bölü dört oranım varsa dört kök üçün D C'ye oranı dersiniz. Bakın yarısı yarısından yanıtım iki kök üç olarak gelmiş olur deriz. Geçelim altı numaralı sorumuza. Bir dairede alan sorusu arkadaşlar.
Çeyrek daire ve A B C'de kare verilmiş. A ve C merkezleriymiş. A B'miz sekizmiş. Dairelerin kesişimi olan alan. Yani şöyle köşegen çekersem şu gri alan isteniyor. Peki dairelerin yarıçapları aynı olduklarından dolayı o zaman bunlar simetriktir ve bunlar birbirlerine nedir? Eşittir. Peki ben bu A'yı nereden bulurum? Arkadaşlar şöyle çeyrek dairenin alanından pi r kare bölü dörtten şu dik üçgenin alanını ne yapacağım? Karenin alanını yarısını çıkaracağım. O halde arkadaşlar baktığınız zaman e, altmış dört bölü ikiden on altı pi, burası da otuz iki gelecektir. Benden istenen iki a otuz iki pi eksi altmış dört sizlerden istenen yanıtı vermiş olacaktır. Geçelim yedi numaralı sorumuza. Arkadaşlar A noktasını iki olarak verilmiş. O B'yi üç olarak vermişler ve D doğrusunun eğimi nedir deniyor. Bir analitik geometri sorusu. A B C'de kare veriliyor. Arkadaşlar analitik geometri sorularında kare gördüğünüz zaman soru yüzde doksan dokuz arkadaşlar eşlikle ilgilidir. Bakın buraya nokta diyorum, buraya çizgi diyorum. Burası da o zaman çizgi. C noktasından şöyle dikimi indirecek olursam burası nokta. Bu iki üçgen birbirlerine ne oldu bakın? Eş. Noktanın karşısı o zaman iki. Çizginin karşısı üç diyeceğiz. O halde arkadaşlar karşımız üç, komşumuz beş. O halde eğimimiz üç bölü beş istenilen yanıtı vermiş olacağız. Geçelim yedi numaralı sorumuza. Çok güzel bir analitik geometri sorusu daha. Efendim doğruları veriliyor. Doğrular nasıl doğrular? Dikkat edin. Eğimimiz arkadaşlar eksi iki. Eğimimiz bakın arkadaşlar eksi iki. O zaman bu doğrular paralel doğrular. E şimdi paralel doğruları ne diyor? altmış derecelik açı ile kesen doğru. altmış derecelik açı ile kestim. Bu doğruların arasında kalan uzunluk kaç birimdir deniyor. X'imizi istiyor. Peki ben X'i nereden bulurum? Paralel doğrular arasındaki dik uzaklığı biliyorum canlar. Bunu bulabilirim. Nasıl buluyorum? Arkadaşlar iki x artı y artı on eşittir sıfır. iki x artı y eksi beş eşittir sıfır. Buradan h eşittir diyoruz ki c'ler yani sabit terimler arasındaki fark on eksi eksi beş bölü karekök içerisinde ikinin karesi artı birin karesi. Buna göre on beş bölü kök beşten üç kök beş istenen yanıttır. H'ımız üç kök beş ise otuz altmış doksan üçgenini oluşturuyorum. otuzun karşısı arkadaşlar kök on beş, doksanın karşısı ise iki kök on beş istenilen yanıt olmuş oluyor diyorum. Geçelim dokuz numaralı sorumuza.
Çok güzel bir ney? Dönüşüm sorusu arkadaşlar. Dairede alanla birleştiriliyor bakın. Ne diyor? A noktası üçe üç, B noktası altıya altı. Arkadaşlar diyor ki buna sahip diyor A B doğru parçasını orijin etrafında diyor. Pozitif yönde yüz yirmi derece döndürülüyor. A B'nin taradığı bölgenin alanı soruluyor. O zaman şöyle düşüneceksiniz. A noktası üçe üç, B noktası altıya altı. Arkadaşlar bunlar doğrusal biliyorsunuz. Burası A, burası B. Şimdi bunu çevireceğiz. Nasıl çevireceğiz, döndüreceğiz? Şöyle yüz yirmi derece döndüreceğiz. Bakın şöyle döndürdük. O zaman yüz yirmi derece döndürdüğümüz zaman benden istenen yer bakın şu halkanın alanıdır. Peki bu halkanın alanı nasıl bulurum? Arkadaşlar burası üç, burası üç ise o zaman burası üç kök iki. O zaman bunun tamamı altı kök iki olacaktır. O zaman arkadaşlar burası üç kök iki, burası da üç kök iki olunca alanlarımız bakın bu tarafa S dersem buradaki taralı alanımız ne olacaktır? üç S olacaktır. S'i üç S. Şimdi o zaman ne yapabilirim? Ben S'i bulabilirim. S pi R kare üç kök ikinin karesi yüz yirmi bölü üç yüz altmış dersiniz. Buradan arkadaşlar S'imiz ne gelecektir? Dikkat edin. on sekiz bölü üçten altı pi gelmiş olacaktır. E benden istenen üç S'lik alan. O zaman üç çarpı altı pi'den yanıtım on sekiz pi olarak gelmiş olacaktır derim. Geçelim. on numaralı sorumuz bir katı cisim hacim sorusu. Arkadaşlar ne diyor? Yan yüzeyi üzerinde diyor üç tam tur atarak diyor D noktasına ulaşıyor diyor. E şimdi üç tam tur atıyorsanız siz arkadaşlar şöyle düşüneceksiniz. Burası A, burası D. A'dan D'ye gidiyorum. Şimdi arkadaşlar burası D, burası A olursa bu dikdörtgen bir tane yüzeyimizi gösterir açıldığı zaman. E burası on altı pi'ymiş. E, taban çevremiz arkadaşlar iki pi r'den düşündüğünüz zaman dört pi olacaktır. Aynı şekilde üç tam tur diyorsa o zaman üç kere açmam lazım. üç kere açtığım zaman benden istenen A'dan D'ye olan uzaklık bakın bu şekilde en kısa yol olarak gelmiş olacaktır. O halde burası on iki pi, on altı pi ise hipotenüsüm yirmi pi istenilen yanıt olmuş olacaktır. Geçelim on bir numaralı sorumuza.
Çok güzel bir soru. Gerçekten de öğrencilerin eğer ki sınavda gelirse bu şekilde bir soru, öğrencileri e, seçecek sorulardan e, milyonları arkadaşlar çok rahat söylüyorum, eleyecek sorulardan bir tanesidir. Dikkat edin derim. Şimdi üç köşesi ikinci bölgede olacakmış. Bir köşesi ise x ekseni üzerinde olacak olan dikdörtgenin köşegen uzunluğu ise y eşittir eksi x üzerinde olacakmış. Yani siz şu şekilde düşündüğünüz zaman x ve y eksenlerimizi arkadaşlar y eşittir x doğrusu şöyle bir doğrudur biliyorsunuz. A noktası eksi beşe on iki şöyle bir yerde A noktası. Benden istenen şimdi üç köşesi de arkadaşlar burada olacak. Hemen dikdörtgenimizi çizelim ilk önce bir. Köşegen üzerinde olduğundan dolayı canlar şöyle geleceğim, şöyle geleceğim, şöyle geleceğim ve şöyle geleceğim. Bir dikdörtgen oluşturacağım bakın. Şimdi bu dikdörtgenin özelliği nedir? Ona gelelim. Köşegen arkadaşlar y eşittir eksi x ise o zaman arkadaşlar diğer köşegeni çektiğim zaman diğer köşegenle birbirlerini ne yapacaklar? Ortalayacaklar. O zaman A'dan indirilen yükseklik diyorum bakın. A'dan indirilen yükseklik on iki ise ki y'si on ikidir biliyorsunuz. O zaman köşegenlerin kesim noktasından gelen yükseklik ne olacaktır? altı olmuş olacaktır. Peki buradaki açımız kırk beş, kırk beş derece diye böldüğünden dolayı, çünkü y eşittir eksi x doğrusu ikinci açıortay doğrusudur. O halde burada bir kırk beş kırk beş doksan özel üçgeni oluşmuş olacaktır. O halde o zaman bu kısımda ne olacaktır? altı birim olacaktır. E hocam şu kısım, bakın A'dan aşağıya indirilen kısım beşe gelmişti. O zaman bu dikmeler arası ne olacaktır? bir birim olmuş olacaktır. E köşegenlerin orta noktası ise o halde bizim diğer köşemiz, yani x ekseni üzerindeki köşemiz de bu dikmeden bir birim ileride olmuş olacaktır. O halde bizim bu noktamız orijine bir, bir, beşten dolayı yedi birim uzaklıktadır. Demek ki bu nokta eksi yediye sıfırdır. Koordinatlar toplamında eksi yedi olduğunu bakın söyleyebilirsiniz derim. Gerçekten de Milli Eğitim'in arkadaşlar güzel sorularındandır. Dikkat edin, bu tarz bir soru gelirse arkadaşlar e, seçebilirler öğrencileri. Aman dikkat derim. E, güzel sorularımızdan bir tanesiydi. Geçelim son sorumuza. Arkadaşlar ne diyor? Yarım bir daire verilmiş. Bu dairenin kıvrılarak, bükülerek arkadaşlar A ve B noktaları bükülerek, çakıştırılarak yeni bir koni elde ediliyor. Bu koninin hacmi soruluyor. Şimdi ben sizlere soruyorum. Burası kaç derece? yüz seksen. O zaman hatırlarsanız R bölü L alfa bölü üç yüz altmış olduğundan dolayı R'miz üç, L'mizi bilmiyorum. Bakın L'miz O B'dir burada. Alfamız yüz seksen bölü üç yüz altmış derseniz bir bölü ikiden dolayı L'mizin arkadaşlar altı santimetre olduğunu söyleyebilirsiniz. L'miz altı ise o zaman arkadaşlar Pisagor bağıntısından H'ımız H kare artı üçün karesi eşittir altının karesinden H'ımızın üç kök üç olduğunu ve hacmimizin ise bir bölü üç taban alanı pi r kare çarpı H'tan dokuz kök üç olduğunu çok rahat görebilirsiniz derim. Evet canlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Gayet güzel bir A Y T denemesi planlaması yaptık sizinle. Gayet güzel seçici sorularla birlikte hem bazı soruların zaman alışı hem aynı zamanda şekil çizdirme soruların olacak şekilde hepsini bir araya getirmeye çalıştım. Ve trigonometriyi de işin içine soktum. Geometriyle beraber düşünmenizi sağlamaya çalıştık. Gerçekten de hoşuma gitmişti. İnşallah umarım sizlerin de hoşunuza gider videom. Abone olmayı unutmayın. Ee, beğenmeyi de unutmayın canlarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.